Yarışsever dostlarımız, 1 Kasım Cuma itibariyle YouTube katıl butonu yapacağız. YouTube katıl butonu 500 TL olacak. YouTube katıl butonunun avantajı şöyle. Birincisi, tüm hipodromlara yorum yapacağız. İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Adana, Kocaeli ve Doğu illeri. Ayrıca 9 koşu olsa bile 9 koşuya da yorum yapacağız. 10 koşu olsa bile 10 koşuyu da yorumlayacağız. Ayrıca yorumları da yarışseverlerimize açmayı düşünüyoruz. Bir sorunuz olduğu zaman cevaplayacağız. Ve ortak bir karar aldık. YouTube katıl butonuna bir kişi bile üye olsa yorum yapacağız. Emeğe saygı duyduğu için sözümüz söz. Bir kişi de olsa katıl butonuna katılsa ona aralıksız yorum yapacağız. Altılı da sürpriz ya da bombatlar gelince kuponlar yırtılıyor. Şunu demek istiyorum. Bankoyu herkes veriyor. Mühim olan sürpriz ya da bombatlar bulup sizlere büyük ikramiyeler kazandırmak. Tabii ki her ayakta sürpriz bombat gelmeyecek. Altılıda hedefim 2 ya da 3 bombat buldurmak ve büyük ikramiyeler kazandırmak. Siz altılınızı kurun, şablonunuzu oluşturun. Biz her koşuya 2, 3 ya da 4 bombat verip altınızı sürpriz bombatlarla süsleyelim. Yarışsever dostlarım, verdiğimiz bütün bomba sürpriz atları altılı kuponunuza yazın demiyoruz. Verdiğimiz 20 bomba attan 4-5 tanesi sizin mantığınıza, düşüncenize uyarsa altılı kuponunuza ekleyin diyoruz ve herkese rastgele. İstanbul 1. koşu. 1. cazip atım 4 nolu Mark Mok. 1000 metreyi 1.020 işinde fit durumdaydı. İkinci cazip atım 2 nolu King Edea. Jockey ile et tırnak gibiler dikkat. Üçüncü cazip atım 1 nolu Free of Darkness. Sert gruplarda koşan safkan için grup uygun. Dördüncü cazip atım 5 nolu Prenses Serra. Bu koşu için 3 tane galop yaptı, dikkat. İstanbul ikinci koşu. Birinci cazip atım 3 nolu Velox. Gerçek kalitesini bir türlü gösteremeyen bu safkan için grup çok uygun. Ayrıca jokey ile et tırnak gibiler dikkat. İkinci cazip atım 2 nolu Last Shot. Son yarışında 4 boy startta kalmasına rağmen etkili sprint ile baş burun dördüncü oldu.
İdman pistinde de 850.5 işinde kusursuzdu. İstanbul 3. koşu. Bu koşuda sürpriz ya da bomba bir safkan vermeyeceğim. Çünkü koşuyu kazanabilecek sürpriz bir at göremiyorum. Vereceğim iki safkandan biri koşuyu kazanacaktır. 4 nolu Özkuruş Bey'i süratli yapısıyla koşuyu çıktığı gibi bitirebilir. Önde temposunu bozacak bir safkan yok. 2 nolu King Rasim binecek aprantisiyle 2100 metre çimde İstanbul'da yarış kazanmıştı. Bugün bu safkan ses getirebilir. İstanbul 4. koşu. 1. Cazip Atım 5 nolu Ben Deniz. Sert gruplarla mücadele etti bu safkan ve bugün grup çok uygun. İkinci cazip atım 6 nolu Arpatepe 853,5 rahat işinde mükemmel durumdaydı. Üçüncü cazip atım 2 nolu Turnada idman pistindeki son dereceli işiyle kendinden emin de bugün ses getirebilir. İstanbul 5. koşu. 1. cazip atım 8 nolu Heraldi Rosa son yarışında çok etkili koştu, dikkat. İkinci cazip atım 1 nolu Efekt. Bursa'dan mükemmel hazırlıklarla bu koşuya gelecek. Üçüncü cazip atım 3 nolu Lady John 637,5 424.8 işinde fit durumdaydı. Dördüncü cazip atım 5 nolu Suici'de King ilgilileri takı değişikliği yaptı. Ses getirebilir. İstanbul 6. koşu Banko 1 nolu Deniz Efe son yarışında jokey hatasından kaybetti. Bu koşuda start alacak 6 nolu Zincir Bozan isimli safkanla önde birbirini yediler. Bu yüzden safkanın son 100 metrede temposu düştü. Ahmet Çelik aynı hataya düşmeyecektir. Sentetikte bu safkan çok sever. 10 kez İstanbul Sente start aldı. 9 tane birincilik yaptı. İdman pistinde 640.2 rahat işinde kusursuzdu. Bu safkan banko. İstanbul 7. koşu. 1. cazip atım 3 nolu Mangusta. Haziran ayında 2100 metre çimde açık grup bir kısrak koşusunu kazanmış bir safkan. Ayrıca jokey Özcan Yıldırım'la et tırnak gibiler, dikkat. İkinci cazip atım 1 nolu Fly Speed. Kendini unutturan bu safkan bugün kalitesini konuşturabilir. İdmanda da bu koşuya 4 tane dereceli galop yaparak hazırlandı. Bu safkanı yarış severlerimiz atlamasın diyorum.
İstanbul 8. koşu. 1. Cazip atım 5 nolu Sanduhan. Vedat Abiş'le 1400 metre sentetikte yarış kazanmıştı. İdman pistinde de harikalar yaratıyor. İkinci cazip atım 3 nolu Song Rising 1400 metre sentetikte açık grup 3 yarışta Madras isimli bir safkanı geçmişti Halis Karataş'ta. Üçüncü cazip atım 1 nolu Maka Free uzun aradan sonra bir yarış gördü bu safkan. Bütün açıklarını kapattı. Ses getirecektir. İstanbul 9. koşu. Bu koşuda sürpriz ya da bomba bir safkan vermeyeceğim. Çünkü koşuyu kazanabilecek sürpriz bir safkan göremiyorum. Vereceğim bu 3 safkandan biri koşuyu kazanacaktır. 4 nolu MCD Ankara'dan mükemmel işiyle bu koşuya gelecek. 2 nolu Kayaların Efendisi 1300 metre sentetikte bu grubu geçmişti. 10 nolu Maviş'in Kızı 800'ü 54.0 işinde formunun zirvesindeydi bu safkan.